Ne deniyordu burada? Merhaba arkadaşlar mı? Selam gençler mi? Hello dünya falan. Ay şu an kardeşim karşımda ve ben ondan çok utanıyorum. <laughs> Kuşum da orada cik cik diyor. Adı Şerefsiz Mavi Boncuk Korona. <laughs> Arada da paytak, pırtık falan o şekilde hitap ediyoruz. Gösteririm onu da size videoların ileri kısımlarında. Bu benim ilk videom olacak. Şu an nasıl çıktığımı hiç bilmiyorum. Ee, elimi kolumu nasıl kullanacağımı da bilmiyorum. Bugün evde kalıcı dövme yapımını göstereceğim. Benim için çok zorlayıcıydı bunu, bu mekanizmasını öğrenmek diyeyim. Çünkü ben dövme yapmayı çok seven bir insanım. Yani dövme gerçekten seviyorum ama ailem kalıcı dövmeye karşı. Ve hani ben de çok çabuk her şeyden sıkılan bir insanım. Yani evet şu an bu dövmeyi sevebilirim ama ben bunu iki hafta sonra sevmeyebilirim. Bu çok kötü bir özellik. Ee, şey, şimdi sizinle kalıcı dövme yapımında gerekli malzemeleri göstereceğim. Ee, arkası silgili C D kalemi tercihim ama bu da iş görüyor. Siyah ucu ince. Şu şekil bir kalem. Ondan sonra pudra, diş macunu, su geçirmez eyeliner, temizlemek için yüzeyi bez ve pamuk. Bunların hepsiyle evde kalıcı bir haftalık oje yapabiliyoruz. Kardeşim oradan bana bak.
Oje.
Ay <laughs> kalıcı, kalıcı dövme yapabiliyoruz. Kardeşim oradan bana bakarken çok olmuyor. Onun hatasıdır <laughs> bunlar. Ee, şimdi ben nasıl bir şekil çizmem gerektiğine karar vereceğim. O yüzden kardeşimden telefonu alıyorum. Model seçeceğiz. Yani istediğimiz herhangi bir basic model olabilir. Ben şimdi bakacağım. Hani nasıl bir model seçmem gerekiyor? Önceden bunu seçmem gerekiyordu bu arada. <laughs> Ama heyecandan unuttum. Hmm, bakacağız şimdi. Minyatür. Bu arada ben minyatür dövmeleri daha çok seviyorum. Yani kocaman büyük dövmelerden ziyade minyatür dövmeler daha güzel oluyor bence. Daha egzantrik duruyor falan. Ve şöyle bir şey var. Evet, yapışkan dövmeler de var. Ama bu yapışkan dövmeler hani mesela o dövmeyi buraya yapıştırdığınız zaman onun jelatin kısmı kalıyor ve ben, bence bu çok kötü gözüken bir şey. Yani hiçbirimiz bence bunu sevmiyoruz. Dövme severler olarak. Bu arada dövme severler nasıl bir şey bilmiyorum. Kardeşim şu an bana şeymişim gibi bakıyor. Ama öyle yani. Ne yapayım? Bakma bana öyle. Nasıl bir model seçebiliriz? Ya basic. Mesela şöyle bir şey. Dört yapraklı gonca.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? Şöyle tutarsam.
Aa, gözük. Gözüktü mü? Böyle bir şey çizmeye çalışacağım. Öncelikle bunu yapmak için ne yapacağım? Diş macunumu çok hafif bir miktar dövme yapacağım yere sıkıyorum arkadaşlar. Çok hafif ama. Bu arada hani diş macununun markası önemli değil. Önemli olan o e, sürdükten sonra bir sert katman oluşturması. Yani önemli olan tek şey bu. Amacım aslında ben burada sert katman oluşturmak istiyorum. Bu arada bunu birazcık bekleyeceğim. Yani bir, bir iki dakika beklemem gerekiyor. Bir iki dakika sadece. Hadi o arada konuşalım. Çünkü videoyu nasıl durduracağım, nasıl iki dakika sonrasını alacağımı bilmiyorum.
İstersen ben durdurabilirim.
Yok, gerek yok. Ben şey yaptım, blöf yaptım. <laughs> Evet, dört yapraklı gonca. Acaba başka dövme yonca.
Yonca.
Ha yonca ha gonca, ne fark eder ki? Bu beni bozuyor devamlı. Ama bozan kardeşim olsun ya. Şimdi. Hmm. Üflersek daha kolay kurur. <laughs> Hmm. Bu arada ben kendimden bahsedeyim. Hiç bahsetmedim değil mi kendimden? Bu benim ilk videom ve aylardır video çekmek istiyorum. Ama nasıl başlamam gerektiğini, ne yapmam gerektiğini, nereden başlamam gerektiğini kesinlikle bilmiyorum. Bir anda kardeşimle annemin yatağında yatarken, ikimiz beraber yatıyorduk bu arada. Ya dedim bugün video çekip atacağım yani canım o kadar sıkıldı ki bunu hobi haline getireceğim ve bundan sonra video çekeceğim. Sonra ne çeksem diye düşündüm. Birçok aklımda içerik var ama başlangıcın nasıl bir içerik olması gerektiğini asla karar veremiyordum. Ondan sonra geçen gün kendime dövme yapmıştım. Bunu hatırladım. Hani dövme üzerine bir video çekebileceğimi düşündüm ve güzel bir taktik bu. Hani herkesin de bilmediği bir şey. Bununla ilgili birçok yabancı kanalda video var ama hani İngilizce içerikli, yabancı içerikli çoğu, hani farklı dillerde. O yüzden belki mesela bende de oluyor. Yabancı içerikli bir video gördüğüm zaman mesela Rusça. Açıp o videoyu izlemek istemiyorum. Yani altyazıyla falan uğraşmak beni geriyor. O yüzden bunu Türkçe şekilde çekmeye karar verdim. Bu arada bir iki dakikamız doldu bizim. Şimdi çizmeye başlıyorum. Aa.
Bu arada hani şekli sen çizmeye karar verdiğin için ya da şekli sen seçtiğin için istediğin şekilde olabilir. Hani özgürsün. Bu konu da çok güzel. Mesela ben bugün bu goncayı çizmeye karar verdim. Yarın bundan sıkılıp demirci, ona ne deniyor Eda? Ne çizebilirim? Hani vardır ya böyle denize atarlar. Demir attım yalnızlığa.
Demirci kancası mı?
<laughs> Böyle. Ve ben dört yapraklı değil de üç yapraklı çizdim. Çünkü dördü sığdıramadım. Ama olsun, bu da bence güzel oldu. Ve amacımız hani dövmenin silinmediğini göstermek zaten.
Dört zaten şans demektir. O da sende yok bence.
Evet. Ay, bu video da kesin tutmayacak çünkü bende şans yok. Zaten benim hep ilklerim kötü olur biliyor musunuz? Bakın istisnasız. Ama ikinciler güzel olur. İkinci videom daha güzel olacak. Bekleyin beni. O yüzden beni takip edin. Çünkü bu arada böyle göstereyim. Gözüküyor mu?
Evet.
Hmm, bu şekilde. Yakından da göstereceğim size ama şöyle kalkıp gösterebilirim diye düşünüyorum.
Birazcık daha alta.
Hop. Hop. Artık yerime oturacağım. <laughs> Tamam. Tekrar üflüyoruz. Böyle de diye üflenme, sanki doğmuyor. Ağzını kapatalım. Pudra süreceğim üzerine. Böyle bir birkaç parçacık. Yaklaş Eda Nurcuğum. Eda Nur benim kardeşimin adı. Benim adımı öğrenmeden kardeşimin adını öğrendiniz. Olsun. O benim her şeyim. Yaklaştı mı? Hop. Bunu birazcık pudralayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, bir parça da pudra. Hani şey derler ya, hop git. Geldi mi? Bu video leş oldu. Yemin ediyorum bak. Olmuyor Eda. Açık şöyle kamerayı. Hmm. Güzeldi mi?
Güzeldi.
Güzelmiştir umarım. Güzelmediyse Eda'yı mahvedeceğim akşama kardeş katili olarak. Ya ben bu videoyla ünlenemezsem kardeş katili olarak ünleneceğim herhalde. Neyse. Pudramızı döküyoruz ama çok fazla değil. Gördüğün, görüyor muyuz? Az bir şey ve elimizle dağıtıyoruz onu. Hani elimizle dağıtmaktan ziyade pamuğumuz var. Pamuğumuzu kullanalım. Bir parça pamuk alalım arkadaşlar. Pamuğumuzla böyle dağıtalım. Evet.
Görüyorsunuz ki hiçbir şekilde dağılma, parçalanma yapmıyor. Ya bu gerçekten çok güzel. Hani su geçirmiyor, birkaç hafta kullanabiliyorsunuz, silinme yapmıyor. Ya kesinlikle dövme yaptırmadan önce bence minimalist dövme yaptırmak isteyenler özellikle hani bu şekilde bu yöntemi denemeliler. Kesinlikle. Bu arada bunun üzerinden su geçirmez eyelinerla gideceğim bir turda. Hani pudrayla geçtikten sonra su geçirmez eyeliner yapıyoruz. Bu arada hani eyeliner nasıl çekerim diye videolar var. Aslında ben de öyle bir video çekecektim ama ben eyeliner çekemiyorum. Bir de hani eyeliner nasıl çekilir diye video izliyorsanız bence dövme nasıl yapılır, dövmeyi nasıl <laughs> yaparım diye video izlemek daha e, orijinal. Yani eyeliner tamam, bu benim yeteneksizliğimden kaynaklı bir şey ama orada insan eyeliner'ı çekerken sana eyeliner çekmeyi öğretmiyor. Ama bu bir fizyolojik etki diyeyim artık. Tıpçı dili de böyle oluyor. <laughs> Yani bunun bir fizyolojik mekanizması olduğu için, bir mekanizma üzerine kurulu olduğu için model, yani düz bir çizgi çektiğin zaman amacım benim orada bu dövmenin kalıcılığını sağlamak. Yani ne yaparsan yap tutar bu. Eyeliner'ı düzgün çekemeyebilirsin ama dövmenin su geçirmemezliğini başarabilirsin. Bu arada böyle ben şimdi bunun üzerinden eyeliner'la gideceğim. Birazcık size yaklaşarak yapmak istiyorum bunu. Ama çok yaklaştım. Böyle daha iyi olur. Demir attım yalnızlığa. Herkes dövme yapıyormuş ya da. Patlıyormuş bu video. Ama pat.
O herkes için de ben olmam.
Eyeliner'ımı düşürmüşüm. Dedim ya benim ilkler güzel olmuyor. Bu benim ilk dört yapraklı goncam olacaktı.
Gonca değil Yonca.
Yoncam. Zaten dört yapraklı da değil. <laughs> Hani dört yapraklı değil ve olmadı yani arkadaşlar. Demir attım yalnızlığa. Eyeliner'ımızın ucu bozulmuş Eda'cığım. Evet. Şöyle gözüküyor. Böyle. Bunu tekrar bekliyoruz.
Birkaç dakika bekliyoruz kurumasını. Bu arada videolarımın gerçekten devamının gelmesini istiyorsanız bence beğenmeniz gerekiyor. Ya bu beni motive edecek bir şey, anladınız mı? Hadi her şeye geçtim. Siz iki, bir beğeni ya. Bir beğeni attığınızda ben bir kişi bile atsa diyeceğim. Belki o kişi olursun Eda.
Tam onu diyecektim lan. Bu kadar dilenme, ben atarım onu.
<laughs> İşte hani beğenirseniz belki bu beni motive eder. Evde canım sıkılıyor. Her gün işte anatomi falan da çalışamıyorsunuz. Her gün ders yapmak, çıkmış çözmek de kasıyor adamı geliyor. Değil mi pıtıncık? Korona. Babam kızdığı zaman şey diyor. Kızdırmayın beni, koronayı üstünüze <laughs> salarım. Uf, korona yüzünden evde kaldığımız için ben de ufak çaplı bir kafayı yedim arkadaşlar. Tekrar pudralıyorum. Şu kadar pudra dökmem yeterli. Bunu pamukla dağıtacağım. Şimdi elimle de dağıtabilirim aslında ama pamukla dağıtmak daha iyi olur sanki. Bir nevi makyaj yapıyoruz aslında. Cildimize makyaj yapıyoruz. Bu. Evet. Gördüğünüz gibi. Bekleyeceğiz biraz. Hmm. Durdurabilirsin. Yarım saat bekleyeceğiz. Nasıl durduracağımızı otuz dakika ara.
otuz dakika ara.
Evet, otuz dakikadan sonra tekrar karşınızdayız. Islak mendil aldım çünkü az önce almamıştım. Çünkü neden alayım ki, ıslak mendilim kurur otuz dakika içinde. <laughs> Mantık. Düz mantık. Şimdi ıslak mendille üzerine şöyle parmağıma dolayarak, minimalist bir dövme zaten. Şu şekilde ıslak mendille üzerinden geçiyorum. Ve kulak çöpüm var. Bu etrafında kalan tortuları falan toplamak için olan bir şey. Evet. İnce bir işçilik istiyor arkadaşlar bu. Şu an ben bileğimin bayağı büyük bir kısmına onun adı ne? Diş macunu sürdüğüm için etrafını topluyorum.
Yani gördüğünüz gibi dövme olmayan yerleri de siliyorum. Birazdan gidip suyla yıkayacağım. Ama inanıyorum ki ben o aşamayı siz tek başınıza yapabilirsiniz. Evet, size dövmemi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi süper şahane, asla dağılmayan bir dövmem oldu. Görüyor musunuz? Yaklaştırmam gerekiyor mu? Yaklaş Eda Nur.
Gözüküyor gayet net.
Ha, gayet net gözüküyormuş. Böyle de yaklaştırayım. Her türlü yaklaştırırım. Dağılmıyor arkadaşlar bir hafta boyunca. Hani bir haftadan sonra hafif böyle siliklik oluşmaya başlıyor ama onu zaten sabunla, yani kremle bastırarak sildiğinizde ya da kolonyayla çıkıyor. Ama bu böyle elimizi yıkarken ya da banyodayken falan çıkmıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım denediğinizde gerçekten oluyordur dediğiniz bir video olmuştur. Yorum yaparsanız aslında çok sevinirim. Yorum yaparsanız mutlu olurum. Yorum yaparsanız beğenin de. Böyle de bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kapat videoyu Eda'cığım.